Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün bir Katina açılımı olsun istedim. Katina aşk açılımı olsun. İster ayrı olun, ister ilişkiniz devam ediyor olsun. Mars Retro'da İkizler Burcu'ndayken e, çok sıkıntılı, kaoslu bir süreçten geçiyor, geçiyoruz. Hem bireysel e, olarak hem de aslında Türkiye genelinde ya da ülke genelinde de böyle sıkıntılı bir süreç var. E, hepimizin de yaşadığı, hissettiği. Bakalım aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili bugün Katina bize neler söyleyecek? Kendi atmaya başladı kartları, o zaman şöyle devam edelim biz de. E, ayrı olabilirsiniz, küs olabilirsiniz arkadaşlar. İlişkiniz devam ediyor olabilir. Atıyor kartlar. Bugün atması, atsın bakalım. Ee, oo, <laughs> spontane gelişsin. Bütün atılan kartları almak isterdim ama çok fazla. Yavaş yavaş şöyle gidelim bakalım. Şöyle ters koymayalım. Heh. Beraberce ilerleyelim. Bugün o zaman böyle karıştırarak inşallah dökülsün Katina. Ee, süreçte, güncel enerjilerde. Bugün ne duymanız, ne bilmeniz gerekiyor. Ben kolektif adına niyetleniyorum. Siz de kendi adınıza niyet alın aklınızdaki kişiye arkadaşlar. Evet, böyle birazcık iletişimin kesildiği bir dönem sanki geçiriyorsunuz arkadaşlar ilişkilerle ilgili. Seçe seçe gidelim. Aslında ilk üç kart kendine attı. Bunları bir açalım, konuşarak gidelim. Arada bir münakaşa, yanlış anlaşılma ya da bir çatışma söz konusu. İki tarafta kendi içine çekilmiş bu dönemde bir ayrılık ya da hani bir soğukluk enerjisi devam etmekte diyor kartlar. Aranızda bir güven problemi, birbirinize güven ya da inanmama gibi bir sıkıntılı dönem geçiriyorsunuz ilişkinizle ilgili arkadaşlar. Yani bu bugünlerde çatışmalı bir dönem geçiriyorsunuz. İki tarafta biraz artık ilişkiyle ilgili karamsarlığa kapıldığı bir dönemde ruhen biraz kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Özellikle beni dinleyen arkadaşlar. Aranızda çok büyük bir güven problemi var. Ee, bu güven problemi illa üçüncü kişiler için algılamayın. Bazen bir insanın sözüne güvenirsiniz, inanırsınız ama baktın, bakarsınız ki aslında o kişi sizi kandırmış ya da doğru söylememiş, yalan söylemiş gibi. Yani bir güvenle ilgili sıkıntı var. Bu yüzden de zaten arada orta yolu bulamıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani dörtte dört diyor kartlarda, yüzde yüz böyle ama hala birbirinizden de kopamadığınız güçlü bir ilişki bu arkadaşlar. Yani güçlü bağları olan güçlü bir ilişki yaşıyorsunuz. Birbirinize de hala bağlılık çalıştırıyorsunuz. Ama bu bazı arkadaşlar için, beni dinleyenler, herkes kendi senaryosuna göre anlasın, algılasın arkadaşlar. Biraz e, sanki gönüllü bir esaret içindesiniz ya da burada bir takıntı hale getirmiş olabilirsiniz bu kişiyi ya da o sizi takıntı hale getirmiş olabilir. Arada bir maddi problemler var e, ama Birbirinizi evet çok seviyorsunuz ama birbirinizden de o kadar zaman zaman nefret ediyorsunuz arkadaşlar. Ama arada e, özür dilenmesi gereken sanıyorum ya da hallolması gereken e, bir şeyler var. Konuşulması gereken bir şeyler var. Yani siz ona kızgınsınız bazı konularda, o size bazı konularda kızgın. Orta yolu bulmak için aslında burada e, bir hani özür dileyip yeni bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Evet, birbirinizi de seviyorsunuz ama bu sanki yani sevginin çoğu da <laughs> nefrete mi dönüşüyor acaba? Ee, yani nefretle sevgi aşk arasında sanki bu ilişki biraz gidiyor geliyor arkadaşlar. Yani ama bağlantı kopmamış, devam ediyor. Ee, bu biraz ama iki taraf için de zorlayıcı bir bağlantı diyebilirim. Bakalım, devam edeceğim Katina'yla ama şimdi diğer kartları da açalım. Tarot kartlarına da gelelim. Bugün hep siyah kartları seçtim. Öyle geldi hep elime. Kolektif adına niyet alıyorum. Zamansız zaman için. Ne zaman bu videoyu dinler izlerseniz o zaman için alıp kabul edebilirsiniz. Arkadaşlar evet, çok e, beklemediğiniz bir şekilde ilişkiniz sonlanmış. Yani beklemediğiniz bir şekilde biraz canınız yanarak sonlanmış arkadaşlar. Bu ilişki maalesef, özellikle beni dinleyen arkadaşlar için. Şimdi o zaman kartları hemen açalım. E, düşüncesi, karşı tarafın duygusu e, nedir ve buradan sonrası olası gelecek sizin için neleri gösteriyor? Şöyle bir seçelim. Ondan sonra ben bu kartları bir alayım. Katina da alalım gene. Devam edelim. Güncel enerjisi, duygusu ne yönde size karşı, aklınızdaki kişinin? Şimdi Katina biraz önce kendini atmaya başlamıştı. Şöyle şöyle az az seçeceğim bugün e, kartları. Başlayalım bakalım kartlarla. Evet, birdenbire yıkılmışsınız. Yani birdenbire bir şeyler, aranızdaki bir şeyler toparlanmak yerine tamamen bitiş noktasına gelmiş. Burada en çok iki kişi yaralanmış ilişki içerisinde. Etraftan çok müdahale ya da etraftan çok zarar görmüş bir ilişki içerisindesiniz arkadaşlar. Arkadaş çevrenizden olabilir, ailenizden olabilir. Bir baskı gördüğünüz bir durum, bir konu söz konusu olabilir ilişkiyle ilgili. Sizin tarafta baskı yoksa karşı tarafın hayatında baskılı bir dönem var arkadaşlar. Özellikle dişil taraf çok fazla e, düşünüyor. Ne yapmak istediğini, gelecekle ilgili hangi karara, hangi yöne doğru gitmek istediğini düşünüp taşındığı bir dönem. Ama aranızda da bir vicdan, bir merhametle ilgili hesaplaşma yaşanması gerekiyor diyebilirim. Çünkü özellikle bakın burada bir Yani düşünen taraf dişilse dişil enerji biraz burada canı yanmış olabilir. Burada bir vicdan, bir muhakeme, bir e, merhametle de ilgili bir hani aranızda bir hesaplaşma yapılması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hiçbir şekilde bu duvar yıkılmaz ya da bu aranızdaki ilişki düzene girmez. Çünkü iki tarafta kılıçlarını çekmiş, e, dönem olarak birbirinize kızgınsınız diyebilirim arkadaşlar. Ve iki taraf, yani bu bir ayrılık aslında zamanı ya da bir ayrılığa doğru giden bir dönem içerisindesiniz beni dinleyen arkadaşlar. İletişim birden kesilmiş olabilir aranızdaki hiç beklemediğiniz bir şekilde ama dediğim gibi güvenle ilgili bir sıkıntı var. Biraz sanki sözler karşı tarafla ilgili aranızdaki geçen sözler biraz karşılıklı olarak ağır gelmiş olabilir. Aklınızdaki kişi çok mutsuz. Bakın oturmuş bir kenara düşünüyor. İster eril olsun ister dişil olsun arkadaşlar. Evet, bir şey yapamadım. İşte mantıklı bir karar almam gerekiyor ama hani iki tarafı da ne derler? Yani iki yol var ama bu yoldan birini seçmem gerekiyor dediği, mantıklı karar almak istediği bir dönem ama burada mantık ve duygunun arasında çatıştığı da bir süreç geçiriyor karşı taraf arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişiyle ilişkili ilişkiniz e, duygusal anlamda duygusal bağ olarak devam ediyor ama e, karşınızdaki kişi eğer mantığını seçer, mantığını kullanırsa zaten hayatı boyunca mutsuzluğa doğru doğru adım atacak. Aslında onu kendi de biliyor. Çünkü kalbindeki e, sevgi ya da duygu, size karşı olan e, hisleri hani bitmek bilmiyor. Belki bu ayrılık döneminde demişsiniz ya da karşı taraf belki sizden ayrılmak istedi. Ama aslında o da e, şu an içinde bulunduğu durumdan hiç de mutlu mesut değil. Dışarıya karşı rol yaptığı ya da maske taktığı bir dönem. Sizi hayal kırıklığına uğratmış bu kişi. Evet, çok büyük bir hayal kırıklığı içerisindesiniz. Bu ilişki bir iletişim yoluyla da bitmiş olabilir. Size bir mesaj atmıştır. Arkasını dönüp gitmiştir. Böyle bir şey yaşanmış olabilir arkadaşlar. Burada bir sanki eylem var. Bakın eyleme geçme konusuyla ilgili size bir adım atacak bu kişi. Yani bir şey yapacağım ya da bir şey yap yapmalıyım ya da işte söz verdiği bir şey varsa size eğer, bunu bir iletişim yoluyla size haber edecek. Çünkü sizi geçmişte çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattığını kendi de biliyor. Evet, ben mantık tarafımı seçtim ama mantığımı seçtiğim zaman da aslında hiç de tatmin olmadığım, memnun olmadığım, mutlu olmadığım bir yerde şu an. Bu aileyi seçmiş olabilir, bu kişi işte etrafını seçmiş olabilir, arkadaş çevresine inanmış kalmış olabilir. Sanki hep üçüncü kişiler, üçüncü bir durumlar söz konusu. Şimdi illaki burada üçüncü bir kişi derken yani yasak aşk gibiden bahsetmiyorum arkadaşlar. Hepimizin hayatında işte sorumlulukları, zorunlulukları var. Bununla ilgili herkes kendi senaryosuna göre otursun, algılasın. Burada bir şeyler artık değişim dönüşüm aşamasına gelmiş. Yani zaten şu an Satürn ve Uranüs de zorlu bir e, astrolojik olarak zorlu bir dönem geçiriyor. Yani yeni ile eskinin yine çatıştığı e, bir dönem geçiriyoruz aslında diyeyim. E, bunu Zaten hani astrolojik olarak çok zor bir süreç bu yaşadıklarımız, hem ülke çapında hem de kendi bireysel haritalarımızda aslında. Tabii herkesin etki alanı farklı. Kimisi daha güncel hayattan etkileniyor. İşte kimisi burada iş hayatıyla etkileniyor. Kimimiz, kimimiz duygularımız, kimimiz işte çevremiz, yakın çevremizle ilgili. Yani bu astrolojik dönem biraz aslında zorlu geçecek diyeyim. Bu dönem biraz sakin olmamız, sakin geçirmemiz gereken bir süreç. Ama artık buradan sonrası olması gereken oluyor arkadaşlar. Buna biraz kaos sebep olacak. Bir kaos sonrası düzen oturacak hepimizin hayatında. E, ne kadar biz bir şeyden kaçarsak kaçalım, zaten olması gereken şey zamanı vakti geldiğinde mutlaka olacaktır. O yüzden de e, kaostan korkmayın. Hayatınızda bazen kaoslar çıkar. Bazen çıkması gereken insanlar hayatınızdan çıkar. Bazen kaosla, bazen de sessizlikle çeker giderler. Buradaki süreç e, biraz sizi zorlayabilir arkadaşlar. Özellikle Mars Retro'da devam ederken İkizler Burcu'nda. Şimdi peki gelecekle ilgili kart seçmek istiyorum. Gelecek kartlarında bakalım neler bekliyor sizlere. Hem de e, Mystic Moon Oracle kartlarımızı da alalım elimize. Gelecekle ilgili bakalım. Olası gelecek. Bakın bu kişinin bir eylemi, bir hareketi olacak. İletişim yoluyla size bir adımda bulunacak bu kişi. Bir mesaj, yani aramasını beklemeyin, bir mesaj yoluyla size küçük bir adım atacak bu kişi arkadaşlar. Ve burada aslında e, serbest bırakmanız gereken bir enerji içinde beni dinleyenler. Bir şeyleri ne kadar çok sıkar ya da olması gerektiğini düşünürseniz o sizden o kadar kaçar. O yüzden olması gereken her şey zaten vakti gelince, vakti zamanı gelince olacak arkadaşlar. Gelecek kartlarını seçiyorum. Evet, düşmüşsünüz. Yani bu aslında bu bir aşk, bu bir aşka düşmek, aşka yakalanmak ama sadece e, burada e, kart birazcık hani yapmanız gerekenleri planlaması gerekiyor. Karşı tarafın yapması gerekenleri planlaması gerekiyor. Ama burada arkadaşlar dediğim gibi size bir adımda bulunacak bu kişi. Bir konu hakkında bir şey için bir ortak karar alacaksınız. Yani taahhüt edeceksiniz bir şeyleri. Bir bağlantı çünkü bakın devam ediyor. Ee, belki bu zamana kadar aklınızdaki kişi bu zamana kadar bir hani aşka düşmemiş, böyle bir aşk yaşamamış, böyle bir sevginin içinde bulunmamış olabilir. Ama e, gelecekle ilgili bir şeyleri karşılıklı olarak bir taahhüt edeceksiniz arkadaşlar. Ve burada bir affetme, affedilme, bir iyileşme, şifalanma dönemi var aksiyon aldığında. Zaten aksiyon alırsa karşınızdaki kişi sırayla böyle her şey sanıyorum hani ne derler, ne derler domino taşı gibi bir bir dökülecek. Burada bir affedilmesi gereken aranızda bir konu var.
Yani bilmiyorum siz mi ona karşı bir ayıp ettiniz, o mu size karşı bir ayıp etti, bir canınızı yaktı. Burada karşılıklı olarak bir şeyleri birilerini bir affetmeniz gereken bir süreç var. Ama bu iyileşmeye doğru gidiyor. İlk önce bir kişi kendini iyileştirirse zaten aslında karşı tarafa da hayırlı olur. Karşı tarafı da iyileştirir. Çünkü biz ruhen iyi değilsek karşımızdaki kişiyi de aslında hasta ederiz. Onu da böyle rahatsız ederiz. Ama burada bir haber geliyor. Bakın haberde bir aksiyon enerjisi var. Beklediğiniz haber, beklediğiniz e, ama ortak alınacak bir karar, ortak alınacak bir hamle olacak bu arkadaşlar. Bu adımdan sonra e, sanki böyle bir e, hani karşı taraf sizi e, terk ettiyse eğer, yani bunu size karşı taraf yaptıysa arkadaşlar, hani bu süreçte hani bir daha biraz ders almış, aslında biraz yaptıklarının pişmanlığını yaşadığı, derin derin düşündüğü bir süreç. Yalnızlık içerisinde, etrafında arkadaşları olabilir, ailesi olabilir ama hani mutlu mu? Mutsuz. Bakın koskoca bir boşluk enerjisi çıkıyor Katina'da da. Ama bu kişi sizi terk ettiyse arkadaşlar, sizin etrafınız tarafından aslında ne kadar sevildiğiniz, ne kadar beğenildiğinizi düşündükçe ya da buna şahit oldukça, eğer sizi çevreden takip edip size haber alıyorsa bu kişi, inanılmaz da rahatsız olduğu bir süreç içerisinde diyebilirim. Aranızda sanki bir şeyler gizli saklı olmuş ya da gizli saklı gelişmiş olabilir ya da bir şeyleri karşı taraf saklıyor, gizliyor olabilir. Yani bu ilişkiyi çok belki açığa çıkarmak istememiş olabilir arkadaşlar ama kalbinizin anahtarı karşılıklı olarak aslında birbirinizin elinde, hiç merak etmeyin. Yani bu kişi hala sizi düşünüyor, bir aksiyon alacak ve beraber ortak kararla yeni bir artık birbirinizi affetme, iyileşme dönemine gireceksiniz bu kişiyle arkadaşlar. Peki affettiniz, sonrasında aranızdaki ilişki nasıl bir boyuta gider diyelim. Evet, çok çok da kısa bir süre, çok da yani bakın bu bir gün, bir hafta, bir saat bile olabilir. Videoyu dinledikten sonra duygu adamı var karşınızda, bir su burcu da olabilir. Belki e, ay burcu, güneş burcu, yükselen burcu da olabilir. Su burcu nedir? İşte yengeç, akrep ya da balık. E, böyle biri varsa hayatınızda, etrafınızda e, onu bir daha bir düşünün, bir affedin bakalım böyle biri ise eğer arkadaşlar. E, çok fazla duygusal aslında yeni başlangıçlar var karşılıklı olarak. Yani yeni bir şeyler için aksiyon, yeni bir kararlar alacaksınız siz bu kişiyle. İnanılmaz aranızda bir tutku bağlantısı, tutku bağı devam ediyor. Peki buradan sonra e, duygusal bir başlangıçtan sonra e, gelecekle ilgili neler olacak bakalım. Çok canınız yanmış ama inanılmaz çok da canınız yanmış bu ilişki içerisinde. Özellikle beni dinleyenler, Çok fazla hak ettiğinden fazla değer vermiş olabilirsiniz karşı tarafa. Hem maddi hem manevi olarak bilemiyorum. Herkesin tabii ki senaryosu çok farklı. Ama burada çok can yanmış deyip, ama burada karşı taraf bakın gözü arkada kalmış. Hala sizi düşünüyor. Ama biraz e, narsist de bir karakter. Yani eğer <laughs> beni dinleyenler dişilse sizin sevdiğiniz eriller e, diyeyim. Biraz narsist bir karakter. Yani kendi e, nasıl diyeyim? Yani narsist nedir? Aslında kendini düşünen, biraz bencil, bir şeylere hep böyle kendi istediği gibi olsun. Ondan sonra hani yani sizi sever, ateş ve tutkulu bir ilişki yaşatır ama aynı zamanda da çok da kendi tarafını düşünen, çok bencil, biraz zor bir karakterdir. Yani sizi sürekli manipüle eder. Aslında ilişki içerisinde hani bazen ilişkinin başlarında çünkü anlaşılmıyor bu ama sonrasında hani ilişkide çok dişil enerji bakın güçlü bile olsa ya da eril enerji güçlü olsun, bir taraftan bir taraf eğer narsistse bu zaten e, kesinlikle problemli, kaoslu bir ilişkiye doğru gider. Sıkışmış bir enerji var, patlamak üzere, kaoslu bir süreç var önünüzde. Yani bu aksiyonlar alınırken biraz karşılıklı olarak kaoslu, kaoslu bir hayat olacak ya da kaoslu bir şeyler olacak hayatınızda. Belki çevrenizden bir baskı, ailenizden bir baskı görecek olabilirsiniz. Ama artık kartlar bana diyor ki adaletin yerini bulduğu, hakkın artık yerini bulacağı bir dönem. E, aynı zamanda bu kart bana biraz e, Kasım ayı göstergesidir. Kasım ayı içerisinde çok da uzak değil demek ki bu ay içerisinde hayatınızla ilgili yeni bir dengelendiğiniz bir sürece giriyorsunuz. Beni dinleyen arkadaşlar, karşı taraf çok sıkışmış, sanki bir ikilem, artık bir, bir yola gitmeli ama bu yol e, artık mantık o yoluna gitmiş zaten, o mantık yolu onun için çok da uygun olmamış. Çünkü kalbi, sevgisi, size karşı olan aşkı ağır basmış arkadaşlar. Siz de sakin olun. Bu Mars Retrosu'nu biraz sakin atlatmamız gerekiyor. Ama olması gerekenler zaten burada işte yeni ile eskinin hala bir e, nasıl diyeyim tezatlaşması da söz konusu. E, ama artık adalet ben çok severim. Adalet özellikle ben hani e, açılımlarımda da adalet kartı çıkarsa mutlaka hakkı yenen taraf, canı yanan taraf, hangi yer nerede olursa olsun mutlaka adalet işler. Siz görün görmeyin, ah edin etmeyin arkadaşlar. Yani eğer bu kişi sizin canınızı yaktıysa onun da canı bir yerlerde yanacak ya da yanıyor zaten. Hiç merak etmeyin, gözü arkada, egosundan biraz çok taviz vermek istemediği için size çok net adımlar atamıyor olabilir bu kişi. Ama bir aksiyon alacağı ve yeniden bir tekrar bir şeylere ortak bir karar yoluyla sonrasında tekrar bir ilerleme söz konusu olacak. Zaten mantık tarafı onu çok ağır basmış, bu zamana kadar çok zorlamış ama artık kalbi, aşkı ya da sevgisi size olan tutkusu onu harekete geçirecek diyebilirim arkadaşlar. Ben sizin adınıza aldım, kabul ettim. Umarım böyle olur. Kartlar çok güzel çıktı bugün. Aslında çok da anlamlı çıktı. Dağınık açtım bugün, kartlar öyle geldi elime.
Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, açıklamalar kısmında WhatsApp numaram yazıyor. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar aramayın. Sadece yazılı e, şekilde randevu talep edebilirsiniz. Onun dışında hiçbir aramaya, telefonu açmıyoruz. Ya açamıyoruz çünkü öyle bir vaktim yok. E, ondan sonra tekrar görüşürüz, haberleşiriz. Kendinize iyi bakın.